Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu tercih zamanına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz, her zaman altını çiziyorum, hayatını eğitime adamış ve eğitimle ilgili de çok güzel yapılar inşa etmiş. E, Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Uluslararası Final Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Yardımcısı saygıdeğer İbrahim Taşel. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, tercih zamanı ne zaman başlayacak? Öğrenciler e, ne zaman yapabilecekler?
Evet, tercihlerle ilgili takvim açıklandı. Tercihler altı Ağustos'la on dört Ağustos arasında yapılacak. Bu arada üniversitelerin kontenjanları da belli oldu. Geçen yıla göre çok büyük bir artış ve azalma olmadı ama özellikle vakıf üniversitelerinin lisans bölümlerinde, yine Kıbrıs'taki üniversitelerin lisans bölümlerinde belirgin bir artış var. Yani Ö S Y M ve YÖK bu sene daha çok ihtiyaç hissedilen kontenjanları artırma, diğerlerinde de bazı kısıtlamalar yapma yoluna gitmiş ama totalde, toplamda yine aynı şekilde kontenjanlar korunmuş vaziyette. Giren öğrenci sayısı zaten geçen yıla göre e, birazcık azalmıştı. Dolayısıyla kontenjanlar e, öğrencilerin şansını azaltmayacak biçimde açıklanmış oldu ve inşallah e, altı Ağustos'tan on dört Ağustos'a kadar geçen süre içerisinde de öğrenciler tercihlerini e, işaretleyecekler ve gönüllerindeki üniversitelere girecekler inşallah.
Tekrar altını çizelim. Ee, geçen seneyle bu sene daha farklı. O yüzden e, öğrenciler tercih kılavuzundaki o kontenjan alanlarına da e, dikkat etsinler. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Uluslararası Final Üniversitesi'ne uzanacağız. Hemen size sormak istiyorum. E, kurumunuz nasıl bir üniversite? Öğrencileri, adayları neler bekliyor? Kaç fakülteniz var? Bölümlerinden bahseder misiniz?
Evet, biz e, kılavuzda yirmi üç bölümle yer alıyoruz. Bunlardan iki tanesi özel yetenek sınavıyla girilen okullar, beden eğitimi ve spor öğretmenliği, ayrıca antrenörlük eğitimi. Bunlar özel yetenekle alıyor ki sınavlarını da Türkiye genelinde yaptık. Belki bir kez daha yapma e, durumumuz var puanlar açıklandıktan sonra. E, biz diğer bölümlerde de e, genelde Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Sağlık e, bölümü ve e, yine turizmle ilgili bölümlerimiz var. E, ayrıca hukuk fakültemiz var. Bu sene üçüncü dönem öğrencilerini alacak olan. Yani aşağı yukarı Hem mühendislik alanında hem eğitim alanında hem de diğer alanlarda, yönetim bilimleri alanında etkin bir üniversite oluyoruz. Bu yıl ilk mezunlarımızı verdik.
Geçtiğimiz günlerde tebrik ederim.
Evet, e, yani ilk yıl çok az sayıda öğrenci almıştık. Onlar bu yıl mezun oldular. Böylece Uluslararası Final Üniversitesi ilk mezunlarını vermiş oldu. Biz Final Üniversitesi'ni, Uluslararası Final Üniversitesi'ni Girne'de kurduk ve e, Final Eğitim Kurumları'nın kırk yıllık deneyimiyle e, Kıbrıs'ta turizm alanında yatırımları olan Çağıner ailesiyle birlikte güçlü bir kuruluş olarak oluşturduk. E, ve temel amacı ticari olmaktan ziyade e, üniversite olarak öğrencilere hizmet etme amacını güden bir üniversite. Bunu da şuradan anlayabilirsiniz. Neredeyse öğrencilerimizin yüzde seksenini yüzde yüz burslu ya da yüzde elli burslu alıyoruz. yüzde yüz burslu kontenjanlarımız da oldukça fazla. Ee, üniversitemiz bir özel üniversite olduğu halde bir vakıf mantığı içerisinde çalışmakta. Bu nedenle öğrenci odaklı e, ve öğrenciye hizmet verme amacına yönelik ticari kaygıları ön planda tutmayan bir üniversite.
Hocam bahsettiğiniz partneriniz turizmci. Bazı bölümlerde öğrencilere direkt iş imkanı sağlayabiliyor musunuz?
Evet, biz e, özellikle eğitim fakültemizde e, ve aynı zamanda e, psikoloji bölümünde, e, turizm bölümünde de hem turizm ve otel işletmeciliği hem de mutfak sanatları ve gastronomi bölümlerinde e, öğrencilere iş garantisi veriyoruz. Özellikle e, bizim kendi kurumlarımızın neredeyse Türkiye'nin her yerinde e, okulları var. E, eğitim fakültelerimizden mezun olan işte Türkçe öğretmenliği, özel öğretim öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, e, ilköğretim matematik öğretmenliği e, ve beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük eğitiminden mezun olanlara biz final eğitim kurumlarında e, iş imkanı sağlıyoruz. Aynı şekilde e, turizm ve otelcilik ve mutfak sanatları ve gastronomiden mezun olanlara da e, birlikte üniversiteyi oluşturduğumuz turizm firması içerisinde yer veriyoruz. Yani iş garantili bölümlerimizin sayısı oldukça fazla. Aynı şekilde psikoloji bölümünde de eğitim alanında çalışmak isteyenlere, yani eğitim psikolojisi alanında çalışmak isteyenlere iş garantisi veriyoruz. Ve bunları öğrenciler ilk geldikleri zaman noter onaylı olarak veriyoruz. Ve üçüncü, dördüncü sınıfta bu öğrencilere çok bol oranda staj yaptırıyoruz.
Çünkü kendi elemanlarımızı yetiştirmiş olduğumuz için e, büyük bir özenle hazırlıyoruz, yetiştiriyoruz. Böyle bir özelliği var üniversitemizin.
Hocam aslında uygulamanın içinde bulunması öğrencinin daha öğrenciyken çok büyük avantajı var.
E tabii yani şimdi burada siz bir öğrenciye eğer iş garantisi veriyorsanız onu iyi yetiştirmeniz lazım. Çünkü kendi oturacağınız evi yapıyorsunuz. Yarın öğrencilerinize hizmet edecek bir öğretmen yetiştirmiş oluyorsunuz. O nedenle daha öğrencilik yıllarından itibaren stajlarını çok üst düzeyde yaptırıyoruz. Yine aynı şekilde e, oteller özellikle Kıbrıs'ta olduğu için turizm alanında, gastronomi alanındaki öğrencilerimize de oradaki otellerde e, staj yaptırıyoruz. Hatta çocuklar part-time çalışma imkanı da buluyorlar. Kendi aile bütçelerine katkı sağlıyorlar. Öyle bir e, ortamımız var. E, zaten üniversitemizin öğrenci odaklı bir üniversite olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bizim hocalarımıza, dekanlarımıza, rektörümüze öğrenciler istedikleri zaman ulaşabilirler. Aynı şekilde ben de mütevelli heyeti içerisinde bulunan bir insan olarak yedi yirmi dört her zaman öğrenciler bize ulaşabiliyor. Öğrencilerimizin ön planda olduğu bir üniversite ortamı oluşturuyoruz. Onların e, demokratik e, tavırlarına, isteklerine çok büyük ölçüde önem veriyoruz. E, nitekim pandemi sürecinde de neredeyse öğrencilerimizle her gün iç içe olduk. Hem uzaktan eğitimle hem de e, telefonla görüşerek her biriyle ayrı ayrı iletişim kurduk. O nedenle öğrenciler e, üniversitelerini çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. Yeni gelecek öğrencilerimiz için de aynı tavrımız sürecek inşallah.
Hocam öğrencinin hem şikayetini hem de bir önerisini direkt okulla paylaş, paylaşabiliyor olması çok önemli. Bir de öğrenci kulüplerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü öğrenciler için eğitim aslında dört seneyle bitmiyor, dört beş seneyle. Cebine ne koyarsan kârdır. O yüzden öğrenci kulüpleri de çok önemli. Okulunuzdaki öğrenci kulüplerinden bahseder misiniz?
Evet, okulumuzda kırk civarında öğrenci kulübü var. Bunun içerisinde doğa sporlarından tutun da e, bilişim sektörüne, yine aynı şekilde her, her bölümün kendi içerisinde oluşturduğu kulüpler var. Ve bu kulüpler çok geniş çalışmalar yapıyor. Diyelim ki hukuk kulübünde e, etkinlik yapan öğrencilerimiz e, yıl içerisinde onlarla birlikte seminerler, e, çeşitli misafirler davet etme üniversitemize gibi faaliyetler yapılıyor. Ayrıca kendi aralarında e, girişimcilik kulüpleri oluşturuyorlar ve buralarda şimdiden iş dünyasıyla tanışıyorlar. Biz üniversitemizin kulüplerini çok önemsiyoruz. Çünkü üniversite sadece akademik bilgilerin alındığı bir yer olmamalı. Aynı zamanda öğrenciyi hayata hazırlayan bir yer olmalı. Ve üniversite eğlenceli olmalı. Öğrenmeyi eğlenceli olarak gerçekleştirdiğiniz zaman her şeyin değeri bir kat daha artıyor. O nedenle e, üniversitemizi öğrencinin severek geldiği bir ortam haline getirmeye gayret ediyoruz ve öğrenci kulüplerimizde özellikle e, gençlerimizi yaşama hazırlama konusunda önem arz ediyor. Çünkü akademik başarının en önemli adımı yaşama çok yönlü olarak hazırlanmaktır. Eğer yaşama çok yönlü olarak hazırlanıyorsanız e, iş dünyası sizi e, öncelikle tercih ediyor. Bu önemli yani.
Kesinlikle. Hocam geçtiğimiz haftalarda da konuştuk. Öğretmen kalitesi de çok önemli ki iyi eğitimci iyi bir gelecek yetiştirir. Sizdeki akademik kadro yapılanması nasıl?
Yani bizim şu anda e, bin sekiz yüz civarında öğrencimiz var ve e, iki yüz on beş kişilik de bir akademik kadromuz var. Bu oldukça önemli. E, yani neredeyse dört öğrenciye bir akademisyen düşecek şekilde bir e, yapılanmamız var. Kaliteye önem veriyoruz. Hem Türkiye'den gelen e, akademik kadromuz hem de Kıbrıs'ta yerleşik olan akademik kadromuz oldukça kıymetli. E, bu yıl akademik kadromuza yeni ilaveler de yaptık ve inşallah yerleşik kadro bakımından daha e, etkin bir çalışma yapacağız bu yıl. E, yani e, öğrencilerimizin e, akademik anlamda yetişmesi gerçekten akademik kadroya çok bağlı. Yani akademik kadronun iki özelliğinden bahsettik. Bir tanesi gerçekten akademik yetkinlik, ikincisi de öğrencinin ulaş- ulaşabilir olması. Yani eğer öğrenci akademik olarak ne kadar yetkin olursa olsun hocasına ulaşamıyorsa, iletişim kuramıyorsa, onunla birlikte çalışmalar yapamıyorsa bunun bir anlamı kalmıyor. Ama biz hem iş dünyasıyla iç içe bir öğrenci profili istiyoruz, hem de akademik yapıyla iç içe bir öğrenci profili istiyoruz. Daha iyi yetişmenin iki şartı bu bence.
Hocam, kurumunuzun isminin içinde uluslararası kelimesi var. Şimdi o kelime nasıl bir yapılaşmayı getiriyor?
Şimdi Kıbrıs'taki üniversitelerin neredeyse tamamı uluslararası nitelik taşıyor zaten. Türkiye'de de yavaş yavaş uluslararası öğrenci sayısı artmaya başladı. Ama bizde gerçek anlamda Kıbrıs'ta yüz on ülkeden öğrenci var. Ve bunun içerisinde Avrupa'da var, Uzak Doğu'da var, Afrika'da var, Orta Doğu'da var. Yani bütün dünya ülkelerinden öğrenci var. Bizim üniversitemizde de kırkın üzerinde e, farklı ülkeden öğrenci var. Bu sene daha da çeşitlenecek. Yani yarısı Türkiye'den ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden giden öğrenciler, bir diğer yarısı da Diğer ülkelerden gelen öğrenciler. Bu çok geniş kültürlü bir üniversite oluşturuyor. Çok dilli bir üniversite oluşturuyor. Bu da çok önemli. Öğrencilerin benim gözlemlediğim kadarıyla yani Türkiye'deki üniversitelere göre yabancı dilleri Kıbrıs'ta daha çok gelişiyor. Eğer iyi bir hazırlık bölümünüz varsa, ki bizim iyi bir hazırlık bölümümüz var ve İngilizceyi mutlaka öğretiyoruz. Dersi İngilizce dinleyecek öğrenciye İngilizceyi çok iyi öğretmek gerekli.
Kesinlikle.
Bu, bu kanaatteyiz ve e, Türkiye'deki saygın üniversitelerimizde hangi ölçüde e, İngilizce hazırlık yapılıyorsa aynı ölçüde yapılıyor ve çocuklarımız İngilizceyi öğreniyor. Ama şöyle bir durum var. Türkçe bölümlerde ya da İngilizce bölümlerde e, hazırlığı çok iyi geçmiş olsanız bile eğer dili kullanma imkanınız varsa dil gelişiyor. İşte uluslararası okullarda dili günlük hayatta da kullanma imkanı var. Yani aynı sınıfta olduğunuz arkadaşınız ya da koridorda karşılaştığınız arkadaşınızla e, işte İngilizce konuşmak zorundasınız. Maruz kalıyorsunuz dile ve bu da dili daha çok pratikleştirmenizi sağlıyor. O nedenle uluslararası özellik bunu sağlıyor, bir dil. İkincisi de birçok ülkeden gelen öğrenciyle tanışmış oluyorsunuz. Yarın bu insanlarla iletişiminiz devam ediyor ve Uzak Doğu'dan arkadaşlarınız oluyor, Orta Doğu'dan arkadaşlarınız oluyor, Türkiye Cumhuriyetler'den arkadaşlarınız oluyor, Balkanlardan arkadaşlarınız oluyor ve bunlarla gelecekte birlikte iş yapma potansiyeli de geliştiriyorsunuz. İthalat, ihracat yapan şirketler kuruyorsunuz. Orada ne var alıyorsunuz, satıyorsunuz. Ülkenizi tanıtma adına da çok önemli bir adımdır diye düşünüyorum bu. Yani çok uluslu iş yapma artık günümüzün önemli bir trendi ve bizim üniversitemizde bu imkan var. Ayrıca üniversitemizin özellikle İngiltere ve İrlanda'da bazı üniversitelerle işbirliği anlaşmaları da var. Bunlar da öğrencinin birçok alanda başka ülkelere de gitmesi ve o anlamda da iş deneyimini ya da dil bilincini artırması adına önemlidir diye düşünüyorum.
Hocam son olarak sizden tavsiye isteyeceğim. Eğitimci kimliğinize sığınarak öğrenci çok tecrübelisiniz. Öğrenciler için ufak bir öneride, tavsiyede bulunur musunuz?
Şimdi ben öğrencilerin öncelikle meslek konusunda çok dikkatli seçim yapmalarını öneriyorum. E, meslek gelecekteki kartvizitleri olacak. Onların yaşama biçimi olacak. O nedenle kendi yeteneklerine uygun meslekleri seçmesinin önemli olduğunu düşünüyorum öğrencilerimizin. Bu bir. İkincisi, Üniversite seçerken de kendisine gelecekte kariyer katacak e, ve aynı şekilde gelecekte de devamlılığı olacak üniversiteler tercih etmesini özellikle öneriyorum. Çünkü e, hayatın diğer bölümünde de eğer gururla ifade edeceğiniz bir üniversiteniz varsa bu her zaman sizin için en önemli dayanaktır diye düşünüyorum.
Hocam ağzınıza sağlık, kıymetli vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.